Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün ekonominin iki dev ismi Adam Smith ve John Maynard Keynes ile Türkiye ekonomisini tartışacağız. Serbest piyasa ekonomisinin babası Adam Smith ve devlet müdahalesinin savunucusu John Maynard Keynes, Türkiye'deki ekonomik zorlukları nasıl değerlendiriyorlar? Hadi bu tarihi tartışmaya başlayalım. Smith, Türkiye'deki ekonomik durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin mevcut ekonomik sorunlarına baktığımda serbest piyasa mekanizmalarının yeterince uygulanmadığını görüyorum. Türkiye, devletin piyasalara aşırı müdahale ettiği bir yapıya sahip. Bu durum girişimciliği, inovasyonu ve bireysel çıkarların piyasa tarafından yönlendirilmesini engelliyor. Bırakın piyasa kendi dengesini bulsun. Devletin iş dünyasına müdahale etmemesi gerekiyor.
Yani Türkiye'nin ekonomisinin daha serbest olması gerektiğini savunuyorsunuz.
Kesinlikle. Türkiye'deki yüksek enflasyon ve para biriminin değer kaybı gibi sorunların piyasaların işleyişine yönelik müdahalelerden kaynaklandığını düşünüyorum. Serbest ticaret ve rekabet artırılmalı, devlet teşvikler ve sübvansiyonlarla piyasaları bozmamalı.
Keynes, Smith'in söylediklerine katılıyor musunuz?
Hayır, Smith'in serbest piyasa vurgusuna katılmıyorum. Türkiye gibi gelişmekte olan ekonomilerde devletin müdahalesi gereklidir. Özellikle enflasyon ve işsizlik gibi sorunların çözümü için devlet harcamaları artırılmalı. Türkiye'deki ekonomik sorunlar dış şoklara karşı kırılgan bir yapının göstergesi. Devlet, bu kırılganlığı azaltmak için yatırımları yönlendirmeli ve talep tarafını canlandırmalıdır.
Fakat Keynes, devletin müdahaleleri uzun vadede ekonomiyi daha da kırılgan hale getirmez mi? Piyasalar kendi kendine denge bulamazsa kaynakların verimsiz dağılımına yol açmaz mı?
Hayır, kısa vadede devletin talebi canlandırması işsizliği azaltır ve ekonomiyi istikrara kavuşturur. Türkiye gibi bir ülkede yüksek işsizlik sorunu var. Eğer devlet harcamalarını artırarak altyapı projelerine yatırım yaparsa, bu hem istihdamı artırır hem de ekonomik büyümeyi destekler.
Ancak bu tür harcamalar Türkiye'nin borç yükünü artırabilir. Borçların sürdürülemez hale gelmesi durumunda uzun vadede ekonomik krizler kaçınılmaz olur.
Borçlanma, uzun vadeli büyümeyi destekleyecek projelere yönlendirilirse, Türkiye'nin gelecekte bu borçları geri ödemesi mümkün olacaktır. Önemli olan bu harcamaların ekonomik verimliliği artıracak alanlara yapılmasıdır.
Bu hararetli tartışmada görüyoruz ki iki dev ekonomi teorisyeni Türkiye ekonomisi için farklı çözümler öneriyor. Adam Smith serbest piyasanın gücüne inanırken John Maynard Keynes devlet müdahalesinin şart olduğunu savunuyor.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye ekonomisinin sorunlarını çözmek için hangi yaklaşım daha etkili? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tartışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.